otuz Ekim'den herkese selam. Bugün güne okulda girdiğim Türkçe denemesiyle başladım. Ee, otuz altıya dört geldi. Bence kolay bir denemeydi. O yüzden bu kadar iyi geldi. Normalde otuz iki civarı geliyor biliyorsunuz. Gerçi çok fazla oynuyor ama her zamankinden iyi geldi. Ardından eve geldim. Eve geldiğimde önce Ee, yarın sosyal yazılım var. Onu hallettim. Cevapları burada yazıyor. Birazdan videoyu kapatınca kağıda geçireceğim. Muhtemelen. Ardından bir tane T Y T fen denemesi çözdüm. Ve önceki denemelerde sonunda yapamadıklarımı analiz ettim. on dokuza bir geldi. Yapamadığım sorulara asla doğru düzgün bakmıyordum. Branş denemelerinde özellikle sonrasında bakmıyordum. Sonraya bırakıyordum. Sonra da asla bakmıyordum. Bugün onu kırdım sonunda. Hem sosyal hem fen tüm yapamadıklarımı analiz edip baktım. on dokuza bir geldi. Bunu unutmuştum. Ee, zardan madde geçişlerinde e, kolaylaştırılmış difüzyonla aktif taşıma farkı sorusu. Genel olarak unutmuştum. Şeyi fark ettim. Bir de ChatGPT gerçekten özellikle T Y T biyoloji veya T Y T sosyal çalışırken çok faydalı oluyor. Ee, yanlışlarını sorduğunda direkt sana tablo şeklinde falan sunuyor. Yani aktif olarak kullanmaya <laughs> başladım. Ardından T Y T sosyalde de dediğim gibi sonunda uzun zamandır yapacağım dediğim şu yanlış yaptıklarımı not edip bu deneme kitaplarını bir not defteri olarak kullanacağım diyordum. Sonunda onları yaptım. Yanlış yaptıklarımı şöyle notlar aldım. Yarın da T Y T denemem var. Genel denemem var biliyorsunuz. Artık ondan önce bir açar okurum muhtemelen. Ee, yine bugün çok bir şey yapmadım. Bugün genel olarak planlamayla geçecek. Saat sekiz buçukta yoga dersim var. Yoga dersime kadar şu tarih notlarını yazıp hmm, genel olarak bir geçtiğimiz ay yaptıklarımı bir gözden geçireceğim ve önümüzdeki ayın planını yapacağım. Bence çalışırken böyle planlayarak, ay ay planlayarak sonra onu haftalara bölerek gitmek daha verimli oluyor. Yani bu iki üç ay sonrası sonrasını planlamanıza gerek yok. Ay ay plan yapıp sonrasında haftalara bölmekten bahsediyorum. Belki bununla alakalı detaylı bir video çekerim ama neredeyse hiç boş vaktim olmuyor. Onu halledeceğim. Genel olarak bu ay çözeceğim kaynakları belirleyeceğim. Ara tatilde genel olarak kafamda bir şablon var zaten yapacaklarımla ilgili.
Onları düzenleyeceğim. Hangi kaynaktan nereleri çözeceğim, totalde kaç saat bir çalışma gerekiyor. Ona bakıp günlerimi planlayacağım. Önümüzdeki hafta pazartesiden itibaren yoğun bir şekilde başlıyorum. İzlediğin için teşekkür ederim. Bugün totalde iki saat çalıştım. Güne on üzerinden verim puanım sekiz. Görüşürüz.